Şimdi biz tabii bizim asıl Çamlık markası haline gelmiş. Burada salatalığımız, domatesimiz, patlıcanımız, biberimiz, acurumuz, kabağımız. Bunlar şu anda turfanda olarak çıktı. En yakın il başta olmak üzere Bucak, Burdur, Isparta, Bursa, İstanbul, Ankara ve ülkemizin çeşitli illerine buradan ihraç ediyoruz Çamlık ürünlerini. Yaklaşık bin ton civarı yıllık domates ihraç ediyoruz. bin ton civarı salatalık. Şu anda bunlar da Çamlık Köy'ün ürünleri artık tezgahlarda yerini almaya başladı. Şu anda turfanda olarak çıktı diyebiliriz. Salatalık bundan bir yaklaşık yirmi gün önce çıktı. Tabii domates akabinde biraz geç olduğu için bir Mayıs itibariyle Çamlık domatesini raflarda görmek mümkün. E tabii bunun dışında ben bir de sizlerin aracılığıyla şunu özellikle belirtmek istiyorum. Üreticilerimize, tüketici kardeşlerimize. E, bir defa biz bundan çok rahatsız oluyoruz Çamlık Köyü. Çamlık markası adı altında e, bizim ürünlerimizin artık e, Şubat ayında Çamlık domatesi çıkmıştır denmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Biz köy olarak bundan ciddi manada rahatsızız. Kardeşim biz kendi ürünümüzü Çamlık halkı, Çamlık e, ürünlerini halk Mayıs ayında lezzetine varacak. Aksi takdirde tabii bizim bu arada bizim kalitemizi de düşürüyor. Bu ciddi manada bizi rahatsız ediyor. Tabii bunları da sizlerin aracılığıyla tüketici kardeşlerimize bildiriyoruz, haber veriyoruz. Yani e, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da Çamlık domatesi olmaz. Çamlık biberi olmaz, Çamlık patlıcan olmaz vesaire yani. Kısacası Çamlık zepsesi olmaz bu tarihlerde. Kesinlikle tüketici kardeşlerimize buna özellikle dikkat etsinler.
Herkes bir gün.